Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Zengin. Arkadaşlar bugün Minecraft'ta ne mi yapıyoruz arkadaşlar? Bugün uzun zamandır video çekmiyorum. Ay nefesim kesildi. <laughs> Arkadaşlar bugün uzun zamandır kalite ve ses için uğraşıyorum. Evet arkadaşlar, şu an videomuza like atmanız ve kanala da abone olmanız lazım. Discord sunucumuz açıklamada, ona göre lan. Discord sunucumuz açıklamada. Ona göre. Arkadaşlar bugün tek blok başlayacağız. Hadi bakalım. Bunun öncesinde Discord'da spoilerını vermiştim. Din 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 din. Hadi bakalım. Bugün başlayalım. Başlamadan önce kanala abone olun. Tamam mı? Hı? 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 Yakında bir misafirler gelecek arkadaşlar. Misafirler niye diyorum ki ya? Bir misafir gelecek. Misafirler çok kişi oluyor. Yani çoğul anlamı giriyor. Pardon, Türkçe'ye kaçtım. <laughs> Arkadaşlar Türkçe'ye kaçtım. <laughs> Türkçe'ye döndürdün. Hadi bakalım başlayalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi ben bir tane blok kırmıştım videonun başında. Şöyle koyalım. Şimdi başlayalım. Aha. Arkadaşlar dış ses aldım. Yeni dış ses aldım. Abi. Şu bir fıtı fıtı çekebilir miyiz abi? He? Bir fıtı fıtı çekebilir miyiz ya?
Tamam kardeşim, çekelim hemen.
Fıtı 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 fıtı. Evet arkadaşlar, fıtı fıtımız buraya kadar olsun. Devam ediyoruz. Bazen susuyorum ki blok koyayım. <laughs> Arkadaşlar yakında güzel bir sürprizim var. İnşallah olur bu sürpriz. Sürprizimizin adı, pardon, sürprizimin adı yorumlarda belirtin. <laughs> Meraklandırırım. Şimdi arkadaşlar biraz blok kıracağız. Bismillah. Ekrana ne geldi? Bismillahirrahmanirrahim. Karpuz. Daha karpuz gezecektik. <laughs> Bu kitapların içinde bir şey yazmıyor. Ben okumuştum video başında. Atıyorum aşağı. <laughs> Ne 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 ne. Arkadaşlar videonun bin... <gasps> Hayır. Domuz haram olduğu için aşağı atıyorum arkadaşlar.
Heh, şu sıçradıysa arkadaşlar kesin etrafımız yeşillenecek. Ben bu haritayı öncesinde birkaç kez oynamıştım. Yani Discord'da aslında biraz spoiler verdim. Ama bu spoiler'ı şimdi size daha iyi açıklarım. Ya abi bir tane daha fıtı fıtı çekebilir miyiz lütfen?
Tamam kardeşim.
Tamam, çek o zaman.
Fıtı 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 fıtı.
Evet arkadaşlar, fıtı fıtımız devam edecek ama önce şu kemik tozu bloğunu almamız lazım. Hayır, hayır, elim çarptı. Hayır. Derere, derere, dındırdın, dararararın. Arkadaşlar hani şu bir ara Brawl Stars'ta bir tane video çekmiştim ya. Bazı arkadaşlarımıza sordum, dedim ki biraz boş video olmuş dediler. Yani arkadaşlar boş birinden boş videolar gelir. Bu arada arkadaşlar edit kanalım var arkadaşlar bundan sonra. Edit kanalı ki. Edit kanalıma da güzel videolar atılıyor. İzleyip abone olmayı unutmayın. Ya arkadaşlar uzun zamandır ne yapıyorsunuz? Birkaç tane grup var bana diyor ki kardeş video at diyorlar. Ha bak şu an ekranda onun yorumları aha çıksın. Neden video atmıyorsun diye video yorumlar çıksın, tamam mı? Vallahi YouTube'da beni zorladılar o yorumlar, tamam mı? Şu an ekranda neden video atmıyorsun diye yorumları çıkart abi, tamam mı? Hadi dış ses çıkart şu yorumları ki artık onlar da kendine göre video çıkmak istiyorlardır belki. Yani belki ha belki şov yapmışlarsa. Aha, yakaladım. Allah'ım. Ne yaptım bakın elime şu an bakın bir. Allah aşkına. <laughs> Ya Allah'ım iki tane crafting yaptım ya. <laughs> Heh, crafting derken. Arkadaşlar şu an Gamer Ali'ye bir mesaj olsun. Abi Gamer'a neydi ya? Neydi adı bu? Heh, Ömer abi. İyi Minecraft oynuyorsun ama. İyi Minecraft oynuyorsun ama şey biraz yapı yap gerçekten yapıda sıkıntıların da yok birazcık Allah'a şükür. Maalesef ki abi. Sen bazı eşyaların yapımını bilmiyorsun. Evet. Bu sıkıntım var. Diğerlerinin hepsi güzel. Gamer Aile arkadaşlar dost kanal. Onu söyleyeyim. Yuh, 6 dakika olmuş. 6 dakika olmuş evet.
Ben kazma yapacaktım. Arkadaşlar hadi bir Minecraft eğlence sabah olması falan bir gücü yapalım mı? Minecraft eğlence ailesinin gücü. Hadi sabah ol. Sabah. Hadi sabah ol. Evet oldu sabah. Evet. Allah'ım çok yanlış şeyler yapıyorum. Neyse kazma da yerine kılıç da yapalım. Kılıç belki moblar doğar. Heh, bak çok iyi oldu aslında. Şu toprakların bak şuradaki toprakların biraz yeşermesi lazım. Tamam mı? Çok iyi olur öyle. Arkadaşlar bu arada şu an ses sorununu çözmüş durumdayım. Biraz sesim kötü gelebilir ya da. Bilmiyorum. Eski İnek, inek, inek gel gidek. Adana'ya da gel gidek. Neyse ne konuşuyorum. <laughs> Arkadaşlar şey için ben yaptım. Mesela şöyle. Sesim bazen kötü geliyor. Videolarda görüyorum. Allah'ım ben bu dünyayı arkadaşlar ben bu tek bloğu 3 kere oynadım. Lan bir tanesinde fidan çıkmamıştı. Abi kafayı yiyeceğim. Arkadaşlar eskiden tek blok pardon eskiden Skyblock'tu. İnek çıkar mısın? Çık. Aferin. <laughs> Eskiden Skyblock'tu, şimdi tek blok arkadaşlar. Tek blok da iyi. Yani tek blok az değil yani. Abi benim de canım sıkıldı, o yüzden video çektim. <laughs> Arkadaşlar bu arada okullar açıldı. Oley. Sizce okul hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Benim uykum geldi ya. Heh, abi bir fıtı fıtı daha lütfen. Kafayı yiyeceğim.
Tamam lan açıyorum, Allah Allah.
Tamam. Fıtı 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 fıtı. Arkadaşlar fıtı fıtı çekildi. Ve ne çıktı? Sınırsız yemek arkadaşlar. Sınırsız yemek olmayanı atarım. Sen kralsın, gel öpeceğim. Mua. Öp. Ya, kaçtı. Videodakiler şu an ne diyordur biliyor musunuz arkadaşlar? Şu an siz şöyle diyorsunuz gibi gibime geliyor. Bu manyak ne yapıyor lan? <laughs> Vallahi öyle diyorsunuz gibime geliyor. <sighs> <laughs> Kazmam kırıldı. Ne yapacağız? Halay. Halaya gel inek. Aman ha, aşağı düşeyim deme. Kafanı kırarım ha. Gerçi aşağı düşünce <laughs> ölüyor. Nasıl kafasını kıracağım? Maşallah maşallah, ben hiç bakmayayım. Yükseklik korkum var arkadaşlar. Ben ne yapacaktım ya? Üf, bir şey unuttum. Şu an arkadaşlar bir iki saniyeliğine kesildi video. Bir bildirim geldi. Hadi bakalım devam ki. Arkadaşlar videoyu 5 dakika bir durduracağım. Çok önemli bir olay oldu, unuttum da hemen bakacağım, geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Baktım şeye, saate baktım. Saat 4'e 12 geçiyor. Bayağı. Yani videoyu yarın atacağım galiba. Şey pardon. Gerçi tamam, karışma. Kafam karışıyor. Bekle, tamam. Yani video biraz gecikecek. Ne. Ay öleceğim hissettim bir an ha. Şunun üzerindeyken bir an öleceğim hissettim. Ah canım sıkılayım. Allah'ım yanlış blok koyuyorum. Bu ara arkadaşlar Discord'da baya fotoğraf paylaşıyorum. Bu fotoğraflarda bakın ha ya. Nonolive'dan da takip etmeyi unutmayın. <clears throat> Bismillah. Korktum lan. İnekçi abi. Hangi blok kırıyorduk? Bunu mu? <laughs> Envanter kuru açık Allah'tan. Hangi blok kırıyorduk arkadaşlar? Allah'ım aşağı düşüyorum ya. Hangi blok kırıyorduk? Kafayı kıracağım. Ha buymuş. Ay ben de korktum ha. Neyse ya, biz videoyu bitirelim bence. Bekleyin arkadaşlar, birkaç tane daha kırayım. Öyle bitireceğim.
Şu an sizin 2 saniye video durdurup bir like. Aa, eşya çıktı. Çok iyi. Yemek, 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 yemek çıkıyor. İki tane de chest'im oldu arkadaşlar. Çok iyi. Bekleyin, şu toprağı atlatalım hemen. Videoyu bitireceğim. Hadi atlat. Hadi. Heh, şu an videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar videomuz buraya kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Discord sunucunuza gelen... Konuşamıyorum. Heh. Videoyu like atıp kanala abone olmayı unutmayın gençler. Sizi bekliyoruz diğerki bölümlere. Bay bay. Ne yapayım lan? <laughs> Bay bay.